Adalet ve Kalkınma Partisi'nde özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mehmet Özhaseki'nin projelerini billboardlarda olsun, medya kuruluşlarında olsun takip ediyorsunuzdur. Sizin aynı zamanda da rakibiniz.
Evet.
Sayın Özhaseki'nin bu projelerini nasıl görüyorsunuz? Sizce yapabilir mi? Belediye bütçesiyle hayale geçirebilir mi? Geçirirse ki ne olur, geçiremezse ne olur?
Şimdi tabii
Sizin de böyle ufku açık bir projeniz var mı? Siz de deniz, ırmak bir şey yapacak mısınız?
Bugün de Aziz Özseki Başkan bir basın toplantısı düzenledi.
Evet, yani geçtiğimiz günde daha teferruatlı açıkladığı için soruyorum.
Evet.
başkalarının projeleriyle değil. Biz kendi projelerimizi inşallah en kısa zamanda sonuçlandırıp projelerimizi anlatacağız.
Ama nihayetinde kamuoyunu bilgilendirmek adına bir...
Ama evet, tabii kamuoyunu bilgilendirme adına bu projeler ayağı yere basar projeler değil. Bakın billboardlarda var.
Evet.
Görüyoruz. İşte sadece ismi bize biraz yakın gibi geliyor. Ne şehri derya. Böyle bir Osmanlı havası gibi bir şey verilmiş ama tamamen resme böyle bir baktığınız zaman ortada, yani
Dubai yapılarını da andıran bir mimari bir yapı var.
ortada bir göl, etrafında çok yüksek katlı.
Evet. Olsa da güzel olur ama yapabilse.
Efendim bakın şimdi ben bir örnek vereyim. Eğer güzel olursa güzel olur diyelim.
Evet, buyurun.
Kocasinan Belediye'mizin tam karşısında bir tane Mimar Sinan Parkı var.
Evet.
Onun içerisinde bir göl var, biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Havuz.
Hı hı.
Ben harita kadastro mühendisiyim. Orayı ölçtüm. 4300 metrekare. Yazın o gölün kenarından Avrupa Hastanesi'ne ya da Tekne Hastanesi'ne giderken insanlar burnunu kapatıp gidiyorlar. Duran su temiz değildir. Şimdi oraya siz 450 bin metrekarelik bir şey yapacaksınız. Deniz yapacaksınız. Yani denizin manası da değişmiş. Deniz yapacaksınız. Etrafına da koskoca billboardlarda gördüğüm kadarıyla 12 tane dev dev kuleler. Yani aslında burası temizlenmeye çalışılıp eski binalardan ayırt edilip hoş gösterilmeye çalışılıyor ama amaç burada yine rant. Oradaki şehrin yoğunluğunu yine artıracak. Bakın şehirde trafik sorunu var, hava kirliliği var. Bir sürü problem var.
Evet.
Siz getiriyorsunuz şehrin tam ortasına o kadar yoğunluğu tekrar koyacaksınız. Bir. İkincisi oranın alanı 450 bin metrekare diyor Sayın Başkan.
700 bin metrekare efendim, 697 bin metrekare, 450 bin metrekaresi açık, yani yapı olmayacak olan bir alan.
Hı-hı.
Geriye kalan alan ise yapıyla donatılmış bir alan.
Şimdi bakın orada Yıkılmış olan terminalin oradan başlayın. Çevre yolundan, eski çevre yolumuzdan,
Evet.
Devlet Hastanesi'nin acilin arkasından gelin. İtfaiyenin oradan, Stivan Otel'in oradan İmam Hatip'in oraya bağlayın. O Osman Kavuncu Bulvarı'ndan tekrar şeye gelin. Eski terminalin oraya gelin.
Doğru.
Burası 393 bin metrekare. Ben mühendisim, hesabını yaptım. Orada bir kere 700 bin metrekarelik bir alan.
Eski sanayi dahil mi efendim sizin söylediğiniz yere?
Tabii içine dahil, tabii içine dahil.
Eski terminalin orası. Eski sanayi buradan parkın oraya kadar düşünün efendim.
Yani tabii.
Hı hı.
Yani o 400, 700 bin metrekare falan gelmesi için Hastane Caddesi'ne itibaren tamamını alması lazım. Orada bir sürü yeni yapı var, nasıl alacak? Bir. İkincisi 450 bin metrekarenin kamulaştırma bedeli ne kadar bir para tutar?